Bir iki soru sorsam. Ceylin Hanım, İnci'nin bir düşmanı, takıştığı biri, kavgalı küs olduğu bir erkek arkadaş.
Sevgilisi yok.
Yalnız daha uzlaşmacı olsak, kestirip atmasak sonuca daha hızlı ulaşırız. Sorularımızın cevaplarını buluruz ha? Mesela İnci ile aranız nasıldı? Bir sıkıntısı falan var mıydı? En son ne zaman gördün?
İnci. Sen mi aldın? İnci.
Ne oluyor abla ya?
Ya yüz kere dedim benim kıyafetlerimi alma diye ya. Alma bir daha. Hmm, al.
Kız tırtıklama sofrayı, kaç defa dedim, bereketini kaçıracaksın.
Hmm. Hmm.
Dur sarsma dur, çay var, başım dönüyor zaten bugün.
E, uzan anne. Oh, oh ruj yaptım seni. Hadi bay bay. Hiç sırnaşma.
Ablam al bak bunu giy, ne olur kızma.
Oha nasıl aldın kızım bunu? Çok pahalıdır bu.
Biriktirdim aldım. Al senin olsun, hem yarın doğum günün.
İstemez. Tam bir öpücük ver yeter. Tamam tamam tamam. Ay, makyajımı bozuyorsun. Tamam hadi.
Bay bay. Ablaların en güzeline günün şarkısı.
Tut elimi buradan gidelim, olmaz demeden dinle beni.
Hadi gir içeri.
Rüzgarım söndü, dindi ateşim. Ah bebeğim ben hala deliyim.
Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum.
Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum. Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum.
Sağa çek.
Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum.
Avukat hanım, giyinin bir su için bir nefes alın isterseniz.
Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum.
Ceylin. Ceylin.
Sen yokken ne gece ne de gündüz.
Ceylin. Bak bana. Bak. Yapma bunu kendine. Ağla, bırak kendini. Böyle olmaz, bırak ağla.
Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. O denize girersem boğulurum çünkü. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım.
Gidelim.
Nasıl geçti? İyiydi valla. Son soruda biraz takıldım.
Orada. Pardon, pardon. Merve! Sen benimle oyun mu oynuyorsun ha? Oyun mu oynuyorsun benimle?
Dur Ceylin. Ceylin.
Sen gel bakayım benimle bir.
Dur.
Gel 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 gel. Boş bir oda var mı çocuklar?
Ne oluyor çocuklar?
Hocam bize bir boş oda gösterseniz be.
Burası boş.
Eyvallah. Gel bakayım, geç geç geç. Evet. Anlat bakalım en son ne zaman nerede gördün İnci'yi?
İki gün önce. E, çarşamba.
Hani sendeydi? Hani beraber kalıyordunuz? Çınar'la mı buluştu?
Ceylin abla bir şey söyle. Ne olur İnci'ye bir şey mi oldu?
Dün bulundu. Çöp konteynerinde.
Telefon nerede, sende mi? Ver bakalım.
Sen mi attın o mesajları bana?
Sen gel bakalım bizimle bir. Hadi. Geç bakalım. Çocuklar arkadaşı alın, bizimle geliyor.
Ceylin abla ne oluyor?
Hadi devam edin hadi. Hadi. Siz geçin buyurun. Şunu bir incelesinler götürün.
Tamam efendim.
Çarşamba günü işte.
Hı.
Bana geldi.
Artık avukatınız değilim.
Paşam iki bardak su versene bize.
Biliyor mu? Çınar mı yapmış?
Bildiği her şeyi anlattı. Çok da korktu zaten. Ceylin Hanım, kardeşinizin kullandığı başka bir telefon daha varmış. Haberiniz var mı?
Hayır. Yok öyle bir şey.
Varmış. Neyse, anlarız birazdan.
Bir şey söylemeyecek misin? Beraber gidip bulduk.
Doğru söylüyorsunuz. Siz olmasanız Merve'ye çok zor ulaşırdık. Sizin sayenizde oldu.
Buraya kadar diyorsun yani.
Ceylin Hanım, şüpheli tarafın avukatı olarak sormak, öğrenmek hakkınız. Da mağdur tarafta olmaz.
Çınar'ı tanıyor mu bak.
Ben arkamı döndüğüm an savcına her şeyi anlatacaksın ama.
Ceylin. Burada olmaman daha iyi.
Senin de. Hatırlatırım. Baş şüphelinin abisisin. Ayrıca dosyadan el çektirildin. Sen kalıyorsan ben de kalırım.
Annemi hastane morgunda bırakamamıştım ben de böyle. Bütün gece bekledim.
Ulan sen mi yaptın ha? Sen mi yaptın? Ne istedin kardeşimden?
Dur.
Ne istedin?
Ceylin.
Bırak!
Ne yapıyorsun? Bırak.
Karışma! Sen git kardeşini onu öğren.
Ne yapıyorsun?
Öldüreceğim lan.
Böyle olmaz, anladın mı? Böyle olmaz. Saçmalıyorsun.
Sana ne? Sana ne? Saçmalarım saçmalamam.
Yok bir şey. Sen bir gel benimle.
Bırak kolumu.
Ne yapıyorsun Ceylin? Bu değil yolu. Sokak ortası insanlara saldırıp sebepsiz suçlayamazsın. Şüphelendiğin biri mi o?
Evet. Kardeşimi sarktı daha önce, rahatsız etti.
Niye söylemiyorsun Eren'e? Sordu sana emniyette.
Şimdi görünce hatırladım çünkü. Ayrıca ifadesi alınsa görebilecek miydim? Hayır. Bu tarafa geçince bütün kapılar kapandı yüzüme. Başıma yağan karı kendim eritirim ben.
Kusura bakma.
Derdi ne bunun be?
Bilmiyorum ki. Ama Reşit Paşa'da sokakta bir ceset bulunmuş dün sabah. Duydun mu?
Hiç haberim yok.
Tahmin ettim, kusura bakma. Kolay gelsin.
Ceylin? Ne oldu? Neymiş mesaj? Kim atmış bu savcının kardeşi Çınar mı atmış?
Engin hiç gücüm yok. Anlatacak bir şey de yok zaten. Çıkıp annemi görmem lazım.
Oğlum aç şunu.
Bir dakika anne. Al.
Annen.
Ah! Senin yüzünden! Canım yandı bak. Canım yandı. Zafer geldi. Baban geldi. İnci daha gelmedi. Baban gelmeden geleydi iyiydi, kızacak şimdi.
Zafer, hoş geldin. Kızma tamam mı? İnci gecikti biraz. Kızma. Gelecek ama.
Kızım ne oluyor burada?
Gel baba, otur.
Ya baba telefonu evde bırakmışsın. Bütün gün gezmediğim sahil kalmadı ya.
Baba.
Ya ne oluyor burada? Bu ne hal? Söyleyin bana ne oluyor?
Baba. Baba acılar bitmiyor. Hep bizi buluyor.
Yahu biriniz söyleyin ne oluyor bu evde? Bu ne hal?
İnci. Baba İnci'ye kıymışlar.
Ne dedin? Ne?
Hayır, hayır, hayır. Ne saçmalıyorsun sen? Deli deli konuşma kız. Zafer, İnci gayet iyi. Biliyorsun sınavı var. Ders çalışıyor. Gelecek o. Gayet iyi. Sen dinleme bunları. Sen bunlara kulak asma.
Biriniz ne olduğunu söyleyin Allah aşkına Ceylin.
Al baba.
Annen nasıl?
Açtı televizyon dizi izliyor.
Ceylin kızım. Şimdi anlat bakalım bu iş nasıl olmuş? Kim yapmış?
Cinayet şube amirinin oğlu Çınar Kaya. Abisi savcı. O yapmış öyle görünüyor. Çöp konteynerinde öyle bulunmuş. Baba.
Harmanım ben, harmanım, bir satırlık fermanım. Yok dizimde dermanım. Eyletmen benim, söyletmen benim, ağlatman beni. Aynalar, aynalar. İster anam darılsın, ister babam Darılsın, vuran elim kırılsın. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar. Hüznüm sizde görünür, saçım beyaz bürünür. Yaşarken de ölünür. Seyretmen benim, söyletmen benim, ağlatman benim. Aynalar, aynalar. Yüzümde hep çizgiler, içimde hep ezgiler. Uçup gitti seneler. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar. Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni.
Ablaların en güzeline günün şarkısı.
Tut elimi buradan gidelim, olmaz demeden dinle beni bir. Rüzgarım söndü, dindi ateşim, Ah bebeğim, ben hala deliyim. Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum. Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum.